Hepinize sevgiler arkadaşlar. üç dokuz Ocak haftası yay ve yükselen yay burçları neler bekliyor onlara bakalım. Yeni bir yıla girdik. iki bin yirmi iki hengameyle, koşturmayla, belki biraz zorlu etkileri olan bir yıla girdik, evet. Ee, ama hani ilk haftasında neler var? En azından buralarda biraz daha yüzümüzü güldürecek haberler verebilirim diye düşünüyorum. Şimdi üç dokuz Ocak haftasına Oğlak Burcu'nda gerçekleşen yeni ayla başlıyoruz arkadaşlar. iki Ocak tarihinde gerçekleşti bu yeni ay. Siz yay burçları adına mükemmel bir haber. Neden? Çünkü e, Oğlak Burcu sizin finansal kazanç alanınız. Yani cebinize giren parayı, kazandığınız parayı gösteren alan. Bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması arkadaşlar gerçekten önümüzdeki on beş günlük süreçte en azından hani e, yeni iş fırsatları, yeni kazanç imkanları, alternatif anlamda cebinize girecek parayı artırabileceğiniz yeni bir takım e, fırsatlar ve şanslarla beraber geliyor diyebilirim. <clears throat> Burada özellikle Oğlak Burcu'nda bir yeni ay olması, iş, kariyer meseleleri, hayatımızda disipline etmek istediğimiz konularla alakalı da harekete geçmek ya da bu şekilde fırsatları elde edebilmek yönünde destek sağlar. Bu yeni ayın en güzel özelliklerinden bir tanesi şu, e, Uranüs'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Uranüs ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri ifade eden gezegen ve içinde bulunduğumuz dönemde Boğa Burcu'nda. Yani siz yay burçları adına bu alan, iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alan arkadaşlar. Belli ki bu yeni ay zamanı işinizle ilgili bir takım değişiklikler var. Belki iş yerinde beraber çalıştığınız kişilerde bir takım değişimler söz konusu olabilir. İşinizde değişiklik olabilir. Kariyerle ilgili yeni planlamalar, yeni fırsatlar, size gelen yeni tekliflerin olması durumu söz konusu olabilir. Gerçekten yüzünüzü güldürecek finansal anlamda haberleri alacağınız bir süreçten bahsediyoruz aslına bakarsanız sizler adına. E, hafta ortasına geldiğimde beş Ocak tarihinde Venüs'ün Neptün'le pozitif etkileşimi var. Venüs Oğlak Burcu'nda retro pozisyonda, yani parasal kazanç alanınız içerisinde aslına bakarsanız. Neptün ise ev, aile, yerleşim alanınızda. Dolayısıyla hani bu ikisi arasındaki destek, hani arzu ettiğiniz, beklediğiniz paranın evden de gelebileceğini gösteriyor. Belki hani aile büyüklerinden gelebilecek bir destek olabilir veya iş yerinden gelen para artık evinizde bir takım şeyleri değiştirip kendi idealize etmiş olduğun, idealize etmiş olduğunuz şekle dönüştürmenizi sağlayabilir. Evden çalışarak kendi işinizi yapmak yönünde fırsatlar verebilir arkadaşlar. Hafta içi bu etkiler biraz daha ağır basıyor. Hafta sonuna geldiğim zamansa dokuz Ocak tarihinde Venüs ve Güneş kavuşum gerçekleştiriyor parasal kazanç alanınızda. Dolayısıyla gerçekten o paranın bereketinin artık artacağı, hani Venüs her ne kadar retro bile olsa hani gerçekten buradaki girişimlerinizin ilerleyen süreçte size çok büyük geri dönüşleri ve faydalarının olduğunu görebileceğiniz bir dönem içindesiniz diyebilirim. Finansal olarak yüzler gülmeye başlıyor sizler adına sevgili yay burçları. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.